Ahmet Bey Konya'dan geldi efendim, elli sekiz yaşında. iki bin on sekiz yılında boşandığı eşi Ayşe Hanım da elli iki yaşında. Dört tane çocukları var. otuz beş, yirmi dokuz, on sekiz ve on yedi yaşında olmak üzere. Şimdi iki, e, bin dokuz yüz seksen yedi yılında evleniyorsunuz Ahmet Bey.
Doğru.
E, iki bin on altı yılındaki polis, ahlak polisinin eve yaptığı operasyona kadar Ahmet Bey iddiasına göre hiçbir şey bilmiyor. Yani o güne kadar eşinin takma bir isimle ve adının fuhuş operasyonuna girecek kadar işi ileriye götürdüğünü bilmiyormuş. Ahmet Bey, siz e, sanayide çalışıyormuşsunuz.
Evet efendim, sanayide çalışıyordum.
Peki Ahmet Bey, o zaman yirmi dokuz yıllık evlisiniz iki bin on altıda. Eşiniz onca zaman ne olarak mesela ne nerede çalışıyorum diyor, çalışıyor muydu?
Çalışmıyordu, hastaneye gidiyorum, hastaneye gidiyorum. Sonunda yakalandı.
Ama o yirmi dokuz sene hastaneye gidiyorum diye çıkmış olamaz.
Annemgile gidiyorum, abimgile gidiyorum, kardeşime gidiyorum.
Peki gece gelmediği oluyor muydu?
Hayır.
Gündüz hastaneye gidiyorum, kardeşime gidiyorum, anneme gidiyorum.
Gündüz.
Çünkü çalışmadığı için de evden çıkması için bir sebep lazım. iki bin on altı yılına geldik.
Evet efendim.
Bu arada dört çocuğunuz oldu. iki bin on altı ve sizi hiç şüpheye düşürecek bir şey de olmadı.
Doğru olmadı.
Hiç olmadı.
Hiç olmadı.
iki bin on altı yılında bir gece ailece evde uyuyorsunuz. Saat kaç?
Sabah beş buçuk gibi polis operasyon yaptı ahlak büro.
Kapı çaldı.
Kapı çaldı.
Oradan başla anlat.
Or, e, kapı çaldı, operasyonda biz hanımını götüreceğiz dedi. Bana ahlak büro karakolun önünde dedi. Ayşe Hanım'ın parmağı yoktu, fuhuş operasyonu yaptık dedi. Ben de dedim orayı bir geç amirim, bir adam sıkışmasa V C'ye girmez, giren kişi de abdest bozmadan çıkmaz. Parmağı yoksa niye getirdiniz dedim. Beni içeriye almadılar. Ondan sonra bu,
Herhalde bir aile faciası falan yaşanmasın diye orada eşten gizlediler. Ama gece yarısı operasyonuyla ahlak polisi tarafından, yani bu bildiğiniz fuhuş e, operasyonu değil mi?
Tabii, fuhuş operasyonu tabii.
E, alınan bir kadınla ilgili ki sonraki yıllarda zaten takma bir isim kullandığı iddianıza göre e, ve sizin de tanıdığınız, sanayide beraber çalıştığınız
evet benim tanıdığım, benim e, hemşerim yani Aksaraylıyız, o bir köyden, ben bir köydenim.
Ahmet Bey, oraya gelmeden önce o gece e, emniyette gece kaldı mı eşiniz?
Hayır kalmadı.
İfadesi mi alındı?
Sabah saat sekizden on bire kadar ifadesi alındı, on birde saldılar.
Beraber çıktınız oradan.
Beraber çıktık.
Ne konuştunuz? Siz ne sordunuz? O ne cevap verdi?
kırk tane adam yakalandı. Suriyeliler fuhuş oluyormuş dedi. Kendisiymiş. Ondan sonra iki tane inşaat mühürlendi dedi. Onların kaldığı ev mühürlenmiş iki tane. Biri, biri Araplar tarafında, biri de Karkent tarafında Konya'da.
Ama siz karınıza şunu sordunuz herhalde. Senin ne alakan var da seni polis al?
Sen nereden biliyorsun orayı dedim. Bana orayı sordular. Ben de adliyeye gittim diye yalan söyledi bana.
Peki benim bunlarla bir alakam yok mu dedi.
Benim alakam yok bununla dedi.
Ama yine de siz iyi de alakan yok da niye üst komşu değil de yan komşu değil de seni aldılar dedin herhalde.
Ben polise de dedim, alakası yok, parmağı yok da bunu niye aldınız dedim. Polise kızdım. Polisin biri benim çocuğum yaşındaydı. Biz de mecburiyet karşısında komşu sormaya aldık dediler. Beni kandırdılar. Ben de bilemiyordum, ne bileyim ben.
Peki bunun üzerine o da kendisine benimle bir alakası yok dedi. Sen de inandın.
İnandım.
İnandın ya da az inandın falan.
Yo inandım.
İnandınız.
Bayağı, bayağı inandım.
Ve eve geldiniz. Hiçbir şey yokmuş gibi hayatınıza devam ettiniz.
Hayatımıza devam ettik. Yemek yedik, çay içtik, devam ettik hayatımıza.
Bu arada o mesela yine o gündüz gezmelerine devam etti mi?
Gündüz gezmelerine bir hafta ara verdi, ondan sonra devam etti. Annemgile gidiyorum, hastaneye gidiyorum, abime gidiyorum, kardeşime gidiyorum. Bu sırada bir de kardeşim vefat etti, inşaattan düştü, onların oraya gidiyorum dedi. Ben serbest bıraktım.
Ama hiç takip etmedin, acaba doğruyu mu söylüyor çünkü.
Hocam takip edemeyiz zaten, elin işinde çalışıyoruz ha. Senin eşiğin böyle mikroplu bana nedir, işten çıkardır ekmek kavgası.
Ahmet Bey, ama bu işin bir maddi karşılığı var. Yani siz hiç karınızda para olduğunu hissetmediniz mi, bir şey olduğunu?
Sonra hocam para karşılığı hissetmedim de beyaz eşyacıdan beyaz eşya almış. E, eşyanın ismini demeyeceğim. Ali diye bir birisi kefil olmuş. O da ödememiş parayı, bana telefon geldi. Ondan sonra ben bildim. Ondan sonra bu Ali dediğim adamı gittim eşine şikayetçi bulundum ben. Eşim böyle böyle yapıyor benim eşimle ama imam nikahlı ama dost hayatı. Ama bilmem ne bize karanlık oraya eşine sahibi çıktım ama yuvanı da yıkma dedim. O Ali'nin damadı da benim otuz yıllık esnafım. Ben ondan yakıt, odun, kömür alırdım.
Peki e, bu ad- sizi beyaz eşyacı arayınca siz dediniz ki benim bir alakam yok.
Benim bir alakam yok, haberim yok dedim.
Meğerse Ali isimli birini kefil yaparak oradan beyaz eşya alınmış.
Evet hocam.
Ne yapmışlar o eşya bir, bir yani ev mi düzmüşler bir şeye?
Ben hiç o beyaz eşyacıya dedim ben, buradan çıkış var, benim eve geliş yok dedim, benim haberim yok dedim.
Bu Ali ile e, beraber miymiş şu anda karın?
Berabermiş.
Aa,
Ali, Ramazan, Abidin, Bekçi Mehmet Ali, Mehmet Ali'nin kaynı Recep, ondan sonra benim bildiğim beş altı kişi daha kıyamet gibi var.
Tanıyorsunuz siz bunları yani. Arkadaşınız için.
Bu isimleri tanıyorum. Tanımadığım daha çok.
Peki bu isim, tanıdığın isimler sana gelip e, Ahmet nasıl öğrendiniz bunları?
Hayır. Hayır.
Nasıl öğren?
Sonra Ali eşine şikayet ettim. Senin böyle böyle dedi. Sonra benim tanımadığım biri daha dedi. O kadını boşarsan rahatlarsın dedi. Zaten kendi mahkemeye verdi. Ben evden uzaklaştırma aldım.
Yani başkaları da sana eşinin aslında o iki yıl önce yapılan operasyonda e, iddia edilen şeyi yaptığını söylediler.
Vereyim. O biraz orada karıyla kızla iş olur. O söyledi, senin hanım dedi, takmas bile diye çalışıyordu. Takmas mı ne dedim, söylemedi. Bilmiyorum, unuttum gittim dedi.
Serap Hanım mesela bu sabahın köründe dediğimiz bu şafa, şafak operasyonları e, deliller yok edilmeden eş zamanlı olarak birden kişiye yapılır. İşte terör olaylarıyla ilgili olarak, yasaklı maddeyle ilgili olarak bu tarz fuhuş operasyonları sabah yapılır. Bu sabah operasyonunda mağdurlar alınmaz. Şüpheliler toplanır. Yani mağdurlar ve tanıklar çağrı üzerine gelir.
Tabii.
Dolayısıyla şafak operasyonunda sabah eş zamanlı olarak aynı diğer yerden alınan kişi gibi alınıp emniyete götürülüyorsanız olayın şüphelisinizdir.
Şüphelisi oluyorsunuz.
Şüphelisi olarak alınmışsınızdır.
İsimleri verilmiş demek ki.
Mağdur ve tanıklar o şekilde bir operasyonla alınmaz teknik olarak.
Herhalde onlar yazılı bir davetiye ile e, çağrılırlar değil mi?
Tabii, tabii.
E, şimdi hocamın sorduğu şu Ahmet Bey. Şimdi senin karın madem hakikaten bu işi yapıyormuş, e, biraz da para kazanıyor tabii kendince artık e, helal değil tabii ki haram para kazanıyor ama e, yani kadının harcamalarında üstünde başında takı işte elbise o bu bir artış var mıydı senin?
Vardı, vardı.
Ha. Yani çünkü sen belli bir para kazanıyorsun.
Vardı. Ben belli para kazanıyorum.
Dört tane çocuk bakıyorsun.
Evet.
Kadın nasıl bir harcama yapıyordu?
Benim aldığım maaşın yarısını verdim ona. Ya, onu da veriyordum ama işte nasıl olduğunu ben de bilemedim.
Onu da veriyordun.
Operasyondan sonra şüphelendim. Bir de o Veli dediğim adam, senin hanımın takma isimde çalışıyordu. O Ali dediğim adam da şikayet ettim hanımına. Bu adamlardı senin, ondan sonra kendisi mahkemeye verdi. Ben ahlaksız şöyle, ben üstü kapalı konuşayım, şöyle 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 sütü bozuk bir kadının beni bıraktı, kendi mahkemeye verdi. Ben de evden uzaklaştırma aldım, çarşıya gittim, pansiyon tuttum.
O yaptığı iş sebebiyle senin bu tanıdığın adamlarla da görüş, onlarla da görüşmüş mü yani?
Benim tanıdığım adamlar.
Onlarla da bir yakınlığı olmuş mu?
Olmuş hocam, olmuş, hepsi, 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 hepsi.
Ve üstüne başına da normal kazancınızın çok daha üstünde harcama yapıyordu.
Ha, senin verdiğin parayı alıyorum diyordu. Benim haberim yok. Ben dışarıda bir elemanım. İşverenden izin istiyorum. Hastane raporunu getirsen, hastaneye gittiğin evrağı getirsen öyle verim diyordu. Ya değilse ben senin evine karışmam diyor.
Ya şurada en az beş tane isim saydın, beş tane.
Beş tane.
Beş altı tane tanıdığın isim saydın.
E, yine sayayım. Ali, Ramazan, Abidin, Mehmet Ali, Recep. Benim buldu, e, bildiğim bunlar.
Beş kişi.
Beş kişi. Ondan sonra bu adamlar benden tamamen uzaklaştı bu hikayeden sonra. Ben öyle deyince hatta Ramazan dediğim adam hacıya gitti, geldi Ömrü'ye, Ömre'den gelince telefon açtı. Benim eşimde sen de var mısın dedim. Böyle böyle söyledi kendi köylün dedim. Ondan sonra konuşmadım adamlarla.
Ahmet Bey, sence karın bu işi kaç yıldır yapıyor olabilir? Kaç yıldır bu işin?
Vallahi hocam Esma diye bir kadın vardı, Erzurum diyordu. O kadından ikisi bir oldu. Ee, ne kadar yaptığını ben bilmiyorum. Ondan sonra ikisi bir devam ettiler. Esma ben aşçıyım, mesleğim aşçı, kendim havuz dedi. Elhamın iyisini bilemedi. Okumuş, okumuş da yazmış var ama yuva yıkmaya birebir.
Yani sen iki bin on altı yılında gece yarı sabaha karşı bu operasyon yapıldı ya.
Ben evdeydim, işe gidecektim.
Geriye dönük olarak düşündüğünde kaç senedir o Esma ile kaç senedir ta- tanıdık? Esma mı dedin adını?
Esma,
Kaç senedir tanışıyordu onunla?
o da iki bin on altıda Asayiş'te tanışmış orada. Daha önce tanıyorum işte, ben ilkin burada tanıştım dedi Esma'yla dedi.
Dedi ama önceden tanışıyormuş.
Tanışıyormuş.
Yani sence en az mesela iki bin on altıda bu operasyon öncesinde on yıldır karın gündüz abime gidiyorum, hastaneye gidiyorum, anneme gidiyorum diye sürekli dışarı çıkmak için bir bahane yaratıyor muydu?
Yaratıyordu.
Yıllarca.
Yıllarca.
Çocuklar ne oluyordu? Daha küçüktü o zaman bazı çocukların mesela.
O Tuğba'yla Aliye'yi yanına alıyordu. Derviş de zaten okula gidiyordu Elif'le ikisi.
O iki kızı da mı götürüyordu diyorsun?
İki kızı da götürüyordu.
Ama bir yere bırakıyordu herhalde, o kızı yanında götürmüyordu değil mi?
Hatta bir çay ocağı vardı, sıkmacı derdik. Sıkmacıya girince oraya benim o Aliye dediğim kız Ali abinin burası diye bildi. Ondan sonra orada Hasan diye bir erkek arkadaşını yakaladım. Onun masasına baktığımdan rahatsız olmuş, ona telefon açtı. O da beni Lale Bahçe Karakolu'na şikayet etti. Ahmet bana hakaret diyor, küfrediyor. Halbuki ben çarşıdaydım. O mahalledeydi, evdeydi. Ben uzaklaştırmalıydım, evimin semtine yanaşamadım.
Yani çocuklar, kızlar küçüktü ama bir yaş var mesela on sekiz ile on yedi yaş arasındaki kızla. Hani on sene bile olsa geriye dönük biri yedi yaşındaydı, biri de sekiz yaşındaydı. Bir şeyler hatırlıyorlar mı çocuklar?
Hatırlasalar da söylemezler yani.
Belki de onları da korkutuyordu, bir şey yapıyordu ama iki kız çocuğun yanında götürüyordu.
İki kız çocuğunu yanında götürüyordu.
Oo. Peki iki bin on sekiz yılında boşandınız.
Evet hocam.
Boşandınız. Çocukların o zaman e, dört sene önce, diğerleri zaten iki büyük e, reşitti. E, bu Aliye ve Tuğba'nın velayetini nasıl oldu da bu durumda anneye verdiler? Sana vermeleri gerekirdi.
Bilmiyorum hocam, anneye verdiler. Her ayın ilk haftasında bir hafta benim yanımda kalacaklardı.
Hayır hayır. Anlaşmalı boşanmışlar.
Çocukla,
Hmm.
Yani anla, anlaşmalı boşanma, hatta davayı bak bir şafak operasyonuyla, fuhuş şüphesiyle, yani Allah kimsenin başına,
çocuklarım da dedi.
Başına verme.
eşiniz
Amin.
Karın.
eşiniz evden alınıyor ama davayı Ahmet açmıyor.
Davayı o açtı hocam.
Davayı eşi Ayşe açıyor. Anlaşmalı açıyorlar daha doğrusu. Çocukların velayetini bu anlaşma uyarınca da Ahmet zaten anneye veriyor.
Sen niye açmadın? Böyle bir kadına boşanma davası açılır.
Yani bu, bir kere bu dosyadan ceza aldı mı almadı mı bir baksana.
Özellikle de iki kız çocuğunun velayeti alınır yani.
Bir de hırsızlık var hocam, avukatında var onun evrağı.
Kesinlikle alınır böyle bir durumda. Yani annelerine verilmez. Hele ki kız çocuğu da var işin içerisinde. Yani anlaşmalı niye boşanıyorsun? Sen davayı açsaydın ve hanımının, eşinin alındığı bu dosyayı delil olarak sunsaydın zaten e, tek başına zina için yeterliydi. Boşanma sebebi olarak zina için yeterliydi zaten.
Sen niye açmadın? Gene de kadın...
Bilemedim ben, bilemedim.
Hayır, kadına yine de barışmak mı, barışmayı mı düşünüyordun? Yani devam etmeyi mi düşünüyordun?
Ben böyle fuhuş operasyonundan sonra fuhuş yaptı diye yapmadı biliyordum, devam edelim diyordum ben.
Sonra bu Veli'yle, şey Ali'yle eşya falan alınca sen sordun.
Ondan sonra
Peki oturtup karşına bunu sorduğunda sana karın itiraf etti mi?
ben almadım dedi, soyisim soyisime benzer dedi.
Eşyaları demiyorum, yaptığı şeyi.
O ben evden uzaklaştıktan sonra çelişkili mahkemeye gittikten sonra telefonla söyledi, yabancı numarayla.
Ne dedi?
Ben dedi edepsiz, ahlaksız bilmem ne kadınım, benim sütüm bozuk, beni bırak peşime gelmedi, benden nalet olsun, git mahkemede al.
Yani bu işi yapıyorum dedi mi?
Yapıyorum dedi. Sen dedi sütü soyu temiz iyi bir Müslüman evlatsın dedi. Ben de böyle bir hayat kadınıyım dedi. Hocam ne yapayım, bir de balyoz alsın kafama mı vursun?
Peki Ahmet, sen bu kadını nerede tanıdın? Kim tanıştırdı? Yani sen tanıdığında ne iş yapıyordu?
Benim eniştemin eniştesi onun öz dayısıydı. Beni eniştem tanıştırdı. Görücü usulüyle evlendik.
Tanıştığında bir işi mesleği var mıydı?
Yoktu, ev kadınıydı, ufak bir çocuğuydu.
Ev kadınıydı.
E.
Yani evlenince de hep ev kadını, ne bileyim girip tekstilde çalışmadı, herhangi bir yerde çalışmadı.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Peki parasızlıktan yakınıyor muydu? Sen az kazanıyorsun, yetmiyor, işte dört çocuk bilmem ne. Yani böyle problemleri mi vardı? Ya bir ev kadını, dört çocuk annesi sonradan sonraya nasıl böyle bir şeyin içine girer ki?
Hocam ben onları parasız koymadım ki. Ben akşam mesaiden geldim mi üç tekerli seyyar arabayla çöplerden eski toplardım, satardım, ekmek getirdim. Ne yapayım, yapacağım başka bir iş yok.
Zaten bilerek evlendi senin ne iş yaptığını, ne kadar para kazandığını.
Ee, bilerek evlendim. Ben sanayiciyim dedim, ben tornacıyım. Onda Ama işte mesleğimiz olunca verdiler. Vermez olmaz olarlardı. Bu işler başımıza geldi.
Dört sene önce boşanmışsınız.
Evet.
Ee, o zaman herhalde kırk sekiz yaşındaymış Ayşe Hanım.
Evet, kırk sekiz yaş.
Sonra biriyle evlenmiş ama değil mi? Şimdi biriyle evli.
Ben Efraim biliyordum ama Abdurrahim,
Yani bir sürü isim var. Onlardan biriyle evlenmiş diyorsun.
Abdurrahim'le evlenmiş.
Abdurrahim'i tanıyor musun?
Hiç tanımıyorum, ben hiç görmedim.
Ee, ama çocukları tamam diyelim ki sen velayetini de verdin ki o iki kız çocuğunun velayetini madem böyle iddiaların var e, kıyameti koparmalı almalıydın yani orada bırakmamalıydın. Tabii bunlar hepsi senin iddian ama e, şimdi otuz altı, biri otuz beş yaşında biri yirmi dokuz yaşında
Onlar karışmadılar. Elif yalan şahitliği yaptı da
karışmadılar ama onlar görüşmüyor mu seninle?
görüşmüyorlar hocam benimle.
Yani hadi diyelim ki Tuğba on yedi yaşında ve Reşit değil ee, bir şekilde ama on sekiz, yirmi dokuz, otuz beş onlar niye görüşmüyor seninle?
Ali, Ali'ye on sekizde. Bilmiyorum, görüşmüyorlar hocam. Hatta oğlan kız buldu, düğün yaptı. Benim soy ismimi vermedi davetiye kartına. Babası Ahmet demedi, babası Abdurrahim dedi.
O zaman bir sıkıntı var burada.
Ne diyeceğim?
Evet.
Şimdi sen annelerini yani fuhuş, fuhuş operasyonuyla alındığını iddia ediyorsun.
İftira mı atıyorsun?
Boşanma davasını açan kadın, çocukların velayetini veren sensin. Üstüne bir de kadına yoksulluk nafakası ödemeyi de kabul eden sen. Yani bir an önce dosyayı bitirmeye çalışan sen. Hangi konuda oğlun tanıklık yaptı senin aleyhine? Çünkü boşanma anlaşmalı ya, tanık yok burada.
Oğlum çelişkili ifadeye verirken kızım.
Hangi konuda, hangi davada oğlun tanıklık yaptı? Bu davada tanık yok.
Oğlum yapmadı hocam, kızım yaptı.
Kız, tamam hangi kızın olsun?
Anneme şiddet uyguluyordun dedi. Şimdi öbürünü söylemeyeceğim. Gel, yanına geleyim kulağına söyleyeyim. O söylenmez, imana Kur'an'a sığamaz o laf.
Kulağıma söyleme de reklam arası söylesin. O, otur otur kulağıma söyleme.
Git kulağına söyle, git git söyle.
Gel hadi söyle gel.
Söyle bakayım git. Kulağına söyleyeceğim diyor. Ee, se-
Sessiz söyle dur. Tamam tamam.
anladım. Ben bile duydum yani buradan. İyi ki kulağına söyledin yani.
Allah'tan kulağıma söyledin Ahmet. Yani evet yani böyle bir iddia ile ilgili bir dosya yok da hani onun için diyorum.
Şi, e,
Boşanma davası en azından bu söylediği şeylerin hiçbiri değil.
işte anlaşmalı olduğu için sana belki dedi, sen nasıl anlaşmalıya kabul ettin sen? Niye? Anlaşmıyorum kardeşim, ben çocuklarımın velayetini istiyorum. Senin de iddiaların o, do, gerçekse ortaya koyarsın belgelerini ki vardır karakolda orada burada tutanaklar. O zaman zaten çocukların yani sen iftira mı atıyorsun kadına, onu anlamaya çalışıyorum.
Beni kandırdılar hocam, beni kandırdılar. Beni kandırdılar. Her ayın ilk haftasında çocuklarım yanıma gelecekti. Çocuklar da göndermedi. Ondan sonra Aliye ile Tuğba bizim babamız değilsin dedi. Biz seni kabul etmeyiz dedi.
Ondan sonra nafakayı dört yüz liradan dört bin liraya çıkartmak istiyor. Ben ner, şey nasıl vereceğim?
Hayır, Ahmet Bey tam tersi olması gerekirdi sizin iddialarınız doğruysa. Biz annemizi istemiyoruz demeleri gerekirdi değil mi yetişkin çocukların?
Hocam biz ne yapayım ya? Çocuk işte annelerine gitti. Ne yapayım? Zorla getirecek halim yok. Ben tuttum diye hemen polise telefon açıyorlardı. Mecburiyet karşısında kaçıyordum.
Peki dört senedir bu otuz beş yaşındaki kızın ve yirmi dokuz yaşındaki oğlun, onlarla hiç telefonla görüşmeyi denedin mi?
Hiç konuşmadılar.
Kapa- yüzüne mi kapattılar yani?
Bilmiyorum ki numaralarını.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Ama onlar da Konya'da yaşıyor.
Konya'da yaşıyorlar.
Sen de Konya'da yaşıyorsun.
Ben de Konya'da yaşıyorum.
Peki bu e, oğlunun özellikle bir işi gücü vardır. Çalıştığı yeri falan bilmiyor musun?
Hayır hocam bilmiyorum.
Onu mu evlendirdi?
Onu evlendirdi.
Düğüne de çağırmadılar.
Hayır hocam.
Baba olarak da yeni eşinin adını vermiş. Bir şey olması lazım. Yani bilmiyorum.
Acaba bir hastaneye yattın mı?
Yani o cez...
Bir ruh hastalıkları hastanesinde bir süre geçirdin mi acaba?
Kim?
Sen Ahmet Bey.
Hayır hocam, hayır, hayır.
Yok öyle bir şey yok değil mi?
Öyle bir şey de yok. Benim kafam ağır. P diye bir hap var, onu kullanırım.
Peki siz şu hani sabah şafak operasyonuyla eşini fuhuştan kaynaklı şüpheli sıfatıyla aldılar ya.
Hı.
Ondan sonra ne kadar sonra boşanma davası açtınız? Ne kadar sonra boşandınız?
O on
O süreçte ne kadar aynı evde kaldınız?
İki yıl.
İki yıl aynı evde kaldınız mı?
o iki yıl değil. iki bin on altı iki bin on yedinin on ikinci ayın yirmisinde.
Bir olsun, bir yıl. Kaç ay? Yani o bir yıl, bir yıla yakın kaldınız mı o aynı?
Fazla.
Fazla yaşama.
Fazla, fazla.
Peki o süreçte bir eve bir tebligat, mahkemeden bir yazı vesaire geldi mi?
Hayır, hayır.
Bu kadının bu suçu işlediğine dair.
Hayır.
E sen yani peki bir adliyeye gittiniz mi?
Mutfakta telefonla konuşuyordu, öyle aşkere de konuşmuyordu.
Adliyeye gittiniz mi herhangi bir şekilde?
Gitmedik hocam.
Benzer bir suçtan polis zorla götürdü mü karını?
Ha, hayır. Bir o operasyonda götürdü, bir daha da başka götürmedi.
Hayır yani bütün mahalleliyle birlikte olduğunu iddia ediyorsunuz ama hani bu artık sizin kulağınıza gelmemesini anlayamıyoruz biz.
Mahallede beni öldürecek,
İşte, işte sanayi manay tanıdığınız kim varsa hepsi bekçisi diyorsunuz, Recep'i diyorsunuz, Ahmet'i diyorsunuz.
mahallede öldürecek, bunu öldür, elini kana bular diye söylememişler bana mahallede. Mahalle tüm öğrenmiş, çalkalanmış ama söyleme, söylememişler bana.
Yani çocukların, ki diğerleri çok bayağı yetişkin çünkü, çocukların e, olayların farkında olmaması mümkün değil. E, çünkü onlar da evdeyken bu operasyon yapılmadı mı?
Onlar da evdeydi yapıldığında. Ama sı- sır saklıyorlar hocam, söylemiyorlar ki.
Sır saklamak ayrı bir şey, tarafgir olmak ayrı bir şey. Şimdi böyle bir durumda sen kimin tarafını tutarsın? Tabii ki mağdur olan babanın tarafını tutarsın. Niye bu fiilleri, fiilleri işleyen annesinin yanındalar, onu anlamak lazım.
Bana soğuklar.
Belki şimdi anlarız, bir telefon var çünkü. Orhan Bey tanıyor musun, komşunmuş.
Tanıyorum.
Orhan Bey merhaba.
Merhaba efendim, kolay gelsin. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Orhan Bey, e, Ahmet Bey'in bu iddialarına çok şaşırdık. Yani yirmi dokuz sene aynı yastığa baş koyuyorsunuz. Bir, bir gece böyle bir operasyonla karınız, yani bu yüz kızartıcı bir e, durumda alınıyor falan.
Doğru. Doğru, doğru.
Ondan sonra bir sürü insandan e, duyuyor ki evet bu doğru. Sonra diyor bana itiraf etti diyor.
Doğru.
Ya bunlara inanmakta güçlük çekiyorum.
Doğru.
E, Ahmet Bey iftira mı atıyor karısına?
Hayır efendim, Serap Hanım, hepsi doğru. Ee, bu arkadaşım çok saf bir arkadaş. Çok temiz bir arkadaş. Allah selamet versin. Bu arkadaşımızı hep kullandılar. Hala çocukları da durmadan e, nafakaya zam isterler.
Hmm.
Bilmem ne yaparlar. Artı konuştular mı böyle hani len diye hitap ederler. Baba diye hitap etmezler. Hani arkadaşın ifadesini diyorum bak, bana anlattığı böyle.
Anladım.
Ee, hatta kızı birkaç tane evlilik falan geçirdi herhalde. Kendi ifadesini diyorum yani, o da anası gibi mi olacak diye korkuyordu. Yani biz mahalleli bir arkadaş, komşu olarak gerçekten çok üzülüyoruz. Bu da bir yardımcı olun Serap Hanım. Bu yıllardan beri, yıllardan beri nafaka öder.
Peki bir şey bir şey söyleyeceğim. Bu kızlarınızdan biri evlenip boşanmış. Hiç
Elif üç defa evlendi. İki çocuğu var. Bir kız bir oğlan. Bir de torunu var Elif'in.
üç defa otuz beş yaşında üç kere evlenip boşandı.
Bir de torunu var hocam. Kızını, kızdan çocuğu var. Bir de ben torununu, onun torununu görmedim. Benim torun doğum etti görmedim.
E kaç yaşında evlendi?
Haberim var benim, görmedim.
otuz beş yaşında.
Bu otuz beş yaşındaki Elif ilk evliliğini kaç yaşında yaptı?
on altı yaşında kaçtı.
Kaç?
Kaçtı.
İsimlerini verme ama üç tane resmi nikahı mı var bu kızın?
İmam nikahı vardı. İki tane.
Resmi nikah içi oldu mu?
Resmi nikah bir oldu. Oğlanın babasından, Hüseyin babasının ismi. Benim torunumun e, şey babası.
Hmm.
Ondan resmi nikah oldu. Biz mahkemeliyken, yani boşanırken nafaka alamadı Elif. Ya dersi Elif de alacaktı.
Çünkü o da mı acaba yüz kızartıcı bir durum?
Aynı, aynı.
Ha, kızı boşanırken. Yani onun için mi Orhan Bey siz e, kızı ve peki öbür iki tane küçük kız var yanında on yedi on sekiz yaşında.
Evet. Evet. Onlar da tehlikeli. Onlar da tehlikeli hocam.
Tehlikede. Bu kadının evlendiği adamı tanır mısınız?
Hayır, hayır. Ben tanımıyorum.
Peki siz yakın mı otururdunuz? Yani kadının git
Yakın komşuyuz. Yakın. iki üç güne bir görüşürüz. Oturur çay içeriz. Ben evine giderim. Beraber çarşıda otururuz. Kahvede otururuz.
Siz ne zaman e, duydunuz bunu? Yani Ahmet Bey'den mi yoksa zaten bu konu konuşuluyor muydu etrafta?
Hayır. Hayır efendim. Tabii tabii komşular arasında dediler işte Ahmet'in hanımı böyle olmuş dediler. Ben öyle duydum. Sonra kendisi de ifade etti.
Siz tabii söylemediniz, bir Allah korusun elinden bir kaza çıkar falan diye. Kimse söylememiş.
Tabii dışarıdan duyduk, ben söylemedim de sonra kendisi de itiraf etti. Böyle böyle oldu arkadaşım, doğru dedi.
Yani sabah çıkıyormuş, akşam geliyormuş. Hani e, oradayım, buradayım, iki kız çocuğunu da götürüyormuş.
Evet, evet, evet. Evet efendim, Ahmet'in Ahmet'in anlattıkları bunlar. Ben bana da böyle, böylesini anlattı, doğru.
Zaten saf olmasa gidip de anlaşmalı boşanma davasında kadının bütün taleplerini kabul etmez. Kadına da nafakayı kabul etmez. Çocukların velayetini vermiş. Yani ben herhalde doğru söylüyorum. Çünkü bu saf ve bu kadar böyle <laughs> şey bir
Hasan Bey.
Evet.
adamın tavrı yani.
Evet Orhan Bey buyurun.
Hasan Bey, sizden ricam bu arkadaşa bir yardımcı olun lütfen.
İnşallah. Biz tabii konuyu iyice bir araştıracağız. Şu ana kadar iddialarını dinledik ama araştıracağız.
Lütfen, ben çok üzülüyorum, bu sevdiğim bir arkadaşım.
Bir araya gidelim efendim şimdi.
İnşallah melek gibi bir arkadaş bu.